Kırşehir Belediyesi tarafından Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne kütüphane kazandırıldı. Kayabaşı Mahallesi'ndeki yeni binasına taşınan Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne Kırşehir Belediyesi tarafından kazandırılan kütüphanenin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, Belediye Başkan Yardımcısı Emre Şahinci, İl Milli Eğitim Müdürü Osman Elmalı, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Muhsin Kaya, Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü Erol Ata ve kurum öğretmenleri katıldı. Kütüphane açılışında sırasıyla İl Milli Eğitim Müdürü Osman Elmalı ve Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci birer konuşma yaparak kütüphaneyi gezdiler.
Rehberlik Araştırma Merkezimize de kütüphane kazandırmış bulunuyoruz. Bunun açılışı için buradayız. Ben ilimizle ilgili şöyle genel bilgiler vermek istiyorum. İlimizde 6 tane Z kütüphane var. Zenginleştirilmiş diyoruz biz ona, Z kütüphane kısaca. 8 tane de proje halinde bakanlığımızdan bunları istedik. Programa alındı. İnşallah önümüzdeki günlerde okullarımızın çoğunda Z kütüphanede olacak. Kütüphanelerin bulunması bizim için ve öğrencilerimiz için özellikle çok önemli. Eğitimde marka şehir, artık bunu söylemek durumundayız. Öyleyiz. Bununla da övünüyoruz. Bu şehirde eğitimin kalitesi arttıkça kütüphanelerin de zarureti artıyor. Onun için bu kütüphanemizde diğerlerine katkıda bulunacaktır. Ben hayırlı uğurlu olmasını, Kırşehir'e güzellikler getirmesini diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii ben de Rehberlik Araştırma Merkezimize bu kütüphanenin, güzel kütüphanenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bu kütüphanenin fikri Erol hocamıza ait. Rehberlik Araştırma Merkezimiz müdürümüz bize böyle bir teklifte bulundu. Biz de hiç düşünmeden kabul ettik. Tabii rehberlik zaten artık okullarda, milli eğitimde çok önemli bir yere sahip. Çünkü Türkiye büyüdükçe, geliştikçe, iletişim aygıtları arttıkça insanların, özellikle öğrencilerimizin de doğru yönlendirilmesi açısından rehber öğretmenlerimize önemli bir görev düşüyor.
Yönlendirme.
RAM'da bu yeni binasında, bu yeni kütüphanesiyle birlikte buradaki kitapların da öğretmenlerimize faydalı olacak kitaplar seçildiğini biliyoruz. Bundan dolayı Kırşehir'imizin eğitimine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Zaten eğitim Kırşehir için en önemli konudur. Bu açıdan da öğretmenlerimizin, sizlerin milli eğitimin bu alana kafa yorması, kendi branşlarıyla ilgili, kendi alanlarıyla ilgili ne tür yenilikler yapabiliriz diye proje üretmesi bizi son derece mutlu ediyor. Biz bugüne kadar belediye olarak kütüphane teklifiyle gelen hiçbir teklifi geri çevirmedik.
Bir tanesi bu yıl Sıdıklı köyünde bir kütüphane yaptık oradaki okula. Şimdi burayı yaptık, burayı açacağız. Tabii Erol Bey'e ben tekrar teşekkür ediyorum. O da gerçekten Kırşehir'de eğitime son derece güzel katkıları olan bir hocamız. Ama yakında onu uğurlayacağız. Amasya Üniversitesi'ne geçecek. Kırşehir adına üzülüyoruz ama kendi adına seviniyoruz. Bir üst üniversiteye geçmesi, orada daha faydalı işler yapacağına inanıyoruz.
Makam.
Tabii bu mekanları yapmak çok aslında zor değil, çok kolay. Ama buraları doğru kullanmak bence çok daha önemli. O açıdan da öğretmenlerimize gerçekten önemli görevler düşüyor. Çünkü çocuklarımızın doğru yönlendirilmesi, eğitim alanındaki sıkıntıları, onun haricinde ailesiyle yaşadığı sıkıntılar, toplumda yaşadığı sıkıntılar, bunlarla ilgili dünyada ne tür gelişmeler var, ne tür yayınlar var. Bu yayınların aslında Milli Eğitimimizin tarafından İngilizce, Almanca, işte yabancı dildeki yayınların da Türkçe çevrilerek burada makalelerin mutlaka öğretmenlerimize iletip onların okumasının sağlanması lazım. Eğer dünyayı takip etmiyorsanız kendinizi geliştiremezsiniz. Biz belediyecilikte bunu yapmaya çalışıyoruz. Dünyayı takip etmeye çalışıyoruz. Sadece Türkiye'yi değil. O açıdan herkesin kendi branşında dünyadaki bütün gelişmeleri takip etmesi aslında bir farz bana göre. Yani ben her zaman söylüyorum, vatanını sevmek illa eline silah alıp gidip teröristlerle çatışmayı gerektirmiyor. Kim ne iş yapıyorsa, en iyi şekilde yaparsa işte gerçek vatansever odur. Ama maalesef bizde yıllardır yerleşmiş olan maaşımı alırım, durumu idare ederim.
Ya geldi yeter.
Hani yatmasam da orta ölçekte durumu idare ederim. Bence bu da vatan haini.
Aynen.
Yani elinizden gelen bir şey varsa bunu yapmıyorsanız bu vatanınızı sevmediğiniz manasına gelir. Ben böyle görüyorum. Onun için gerçekten işte şehitler veriyoruz. Biz terörle mücadele yaşıyoruz. Eminim bize düşen terörle mücadeledeki görev de hepimizin işini en iyi şekilde takip etmesi ve yapmasıdır.
Ve eğitimle geçiyor.
Neyse o şehitlerimiz orada rahat uyumazlar. O açıdan bu kütüphanenin ben çok katkı sağlayacağını düşünüyorum ama içini iyi doldurmak lazım. Burada açıp gidip ondan sonra burada atıl kalması gerçekten bizi son derece üzer. Ondan sonraki görev de artık buradaki yöneticilerimize ve Kırşehir'imizdeki öğretmenlerimize düşüyor. Kırşehir eğitim kalitesi son derece yüksek. Eğitici kalitesi de yüksek bir şehir. Yani öğretmen kalitemiz de gerçekten son derece yüksek. İnşallah bunu daha ileriye taşımamız lazım. Eğer durursak bizi geçerler. Biz sürekli böyle kalitemizi artırmak zorundayız. Bundan da hepimize görev düşüyor. Belediye olarak biz her zaman eğitim camiasının yanındayız. Öğretmenlerimizin yanındayız. Ne zaman bize ihtiyaç olursa her zaman sizlerin arkasındayız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve izninizle açılışı yapalım. Hadi buyur hocam.
Sağ olun.
Şöyle hadi bismillah diyelim. Siz de arkadan şey yapabilirsiniz. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.